Çok uzun emekler verir ilişkisini yürütmek için. Birinin kadını olmayı yüreği, beyni, ruhu o kadar zor kabul etmiştir ki başka bir adama ait olmayı istemez. Erkek gibi çorbanın tuzu eksik diye kavga çıkarmaz mesela. Tam tersi, konuşmamız lazım der. Erkeklerden çok bu cümleye sinir olurlar. Ertelenir o konuşmalar maç bitimine, yemek sonrasına ve daha birçok lüzumsuz şeyin ardına ötelenir. Kadınlar inatçıdır. Hayata tutundukları gibi aşklarına da sahip çıkarlar. Bu yüzdendir konuşup derdini anlatma isteği. Karşı tarafı ikna edene kadar uğraşırlar. Sonunda pes eder adam. Bir ışık görür kadın, tüm derdini paylaşır. Genellikle ne cevap alır biliyor musunuz? Abuk sabuk konuşma. Gereksiz ve saçma gelmiştir adama anlatılanlar. Hiç de üstünde durmamıştır. Yine bir sıkıntı tatmin edilemeden geçiştirilir. Ve adam gün gelip bunların kendisine ok gibi döneceğini bilemez. Bir kadın şikayet ediyorsa ya da erkeklerin deyimiyle vıdı vıdı ediyorsa, erkek bilmelidir ki o ilişkiden hala ümidi vardır kadının. Yürütmek, birlikte yaşamak, sorunları çözerek mutlu olmak istiyordur. Daha önemlisi, o adamı hala seviyordur. Kadınlar susarak gider. En önemli detaydır. Erkeklerin hiç anlayamadığı durum işte bu kadar basittir. O gün gelene kadar konuşan, kavga eden, tartışan kadın kendini sessizliğe vermiştir. Ne zaman ümidini o ilişkiden kestiyse, o zaman sevgisi de yara almış demektir. Yüreğindeki bavulları toplamıştır, kafasındaki biletleri almış ve aslında bedeni orada durarak ilişkiden çıkıp gitmiştir kadın. Kadın gerçekten gitmişse çok sessiz olmuştur ayrılışı. Kimse hissetmeden, kapıları vurup kırmadan gitmiştir.
Her akşam eve geldiğinde kapının açıldığını gören adam anlamaz. Ama bir kadın sessizce gider. Ne mutfağında yemek pişiren, ne yan koltukta televizyon izleyen, ne gece ruhunu kenara koyarak yatakta sevişmeye çalışan kadın artık o kadındır. Bir kadının çığlıklarından, kavgalarından korkmamak gerekir. Çünkü kadının gidişi sessiz ve asildir. Çünkü kadının gidişi sessiz ve asildir.
Radyo Bordo Mavi.
Çaresiz derdimin sebebi belli, dermanı yaramda arama doktor. Çaresiz derdimin sebebi belli, dermanı yaramda arama doktor. Şifa bulmaz gönlüm senin elinden, boşuna benimle uğraşma doktor. Şifa bulmaz gönlüm senin elinden, boşuna benimle uğraşma doktor.